Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Aa, bir dakika, teknik ekibi hazırlamadım ben.
Hazırız abi. Sen teknik gibi hazırlarken. Hazır mı?
Hazır, her şeyimiz hazır.
Ha, süpermiş, tamam. Herkes biliyor ne yapacağını.
Başlıyorum.
Dinleyicilerimiz de biliyordur herhalde.
Herkes biliyor. O zaman başlıyoruz.
Tamam. Son 2, 3, 4.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki Küçük Mübaşir şir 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 şirinlik muskası, Küçük Mübaşir şir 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 şirketin maskotu, Küçük Mübaşir şir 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 şirretleşir bazen. Şakalar yapar.
Her tarafta çiçekler, her tarafta bitkiler. Neden daha fazla beton yok bu dünyada? Çünkü çiçeklere oturunca Hakim Huxtable'ın bana bayramda aldığı kot çimen lekesi oluyor. Halbuki beton öyle mi? Çok canım sıkılıyor bu işe.
Küçük Mübaşir! Ulan oğlum neredesin?
Fahir bu hafta Enis Fosfor oldu <laughs> olarak mı seslendirmeye karar verdi?
Evet. Tamam abi, bulacağım. Dur baştan alıyorum.
Şunun bir sesini bir insan aklında tutar ya.
Oğlum boğazım şişti, nasıl yapayım?
<laughs> Bu yaptığın daha zor abi ötekinden.
Dur tekrar.
Abi bir de Ege, senden bir ricam var. Böyle bu aralarda konuştuğumuz zaman lütfen fonu kapat.
Evet, dramatik etkiyi
Yani,
Dramatik
yitiriyoruz,
evet yani
öğeyi
tamam.
benim de konsantrem bozuluyor yani.
kaybediyoruz ya.
Çünkü sonra montajda da atamıyoruz buraları.
Zor oluyor.
Tamam başla. Şu ses nasıl abi? Küçük Mübaşir.
İşte bu ses zaten.
İyi tamam.
Güzel fark. Hadi.
Her taraf yeşillik, her taraf bitki. Keşke her taraf beton olsa. Çok sıkılıyorum bu işe.
Küçük Mübaşir.
Hakim Huxtable amca.
Ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Ne yapayım?
Ha?
Televizyon seyredip gazoz içiyorum. Odamdayım. Özel hayatıma karışmamalısın doğrusu. <laughs>
Küçük Mübaşir, gel seninle biraz erkek erkeğe konuşmamız lazım.
Ama benim daha yaşım 11.
İşte o yüzden seninle erkek erkeğe konuşmamız lazım. Seni kampa götürmeye karar verdim Küçük Mübaşir.
Kamp mı? Ama ben daha önce hiç kampa gitmedim ki.
Kamp neresi ya?
Sana doğa sevgisini aşılayacağım.
Nefret ediyorum doğadan.
Sana ağaçları, sana bitkileri, sana böcekleri öğreteceğim. Sana yılanları göstereceğim.
Başka bir yere gitsek olmaz mı? Mesela Luna Park'a ya da Atari salonuna.
Merak etme küçük mübaşir, oralara da gideceğiz. Ama bu senin için hayattaki en önemli tecrübelerden bir tanesi. Çabuk çantanı hazırla, gidiyoruz. Küçük mübaşir hazırlandın mı?
Maalesef hazırlandım Hakim Huxtable amca. Ne kadar iğrenç bir yer burası. Her tarafta ağaç, ağaç, ağaç. Hiçbir yerde bir elektrik direği veya beton göremiyorum.
Oh! İşte seni tabii bir doğayla baş başa bırakmanın tam zamanı geldi. Bak işte bir meşe ağacı.
Daha iyi.
Bak bir yalı çapkını kuşu. Bak bir meşe palamudu. Evet, buraya kampımızı kuralım. Şu cübbemi de çıkartayım. Terledik yahu. Evet, yemek hazırlayacağım ben.
Ne yapacağız şimdi bu hakim amca bu sıkıcı ormanda?
Mangal yapacağız yavrum. Mangal yapacağız.
Mangal mı? Mangala gidip onun yerine hazır fast food lokantalarında kids menü yeseydik ya.
Ne kadar zararlı şeylerden bahsediyorsun. Sana çok güzel et yapacağım şimdi. Ve yanında da tabii ki gazoz olacak.
Ama ben patates kızartması ve Kids Club menü istiyorum.
Küçük mübaşir, git biraz odun topla bana.
Her taraf odun, şu ağaçları kessek ya, niye beni ormanın içine gönderiyorsun?
Bana kuru odunlardan getirmeni istiyorum.
İyi ama öncelikle beraber ilk ve son kampa gidişimizi bir yere ölümsüzleştirmek istiyorum. Şu ağaca kazımak istiyorum.
Küçük mübaşir, ne yapıyorsun sen? Geri zekalı.
Ağaca kazıyorum.
Seni ağaca bir kazırım, tam kazırım.
Niye ya, ağaç işte.
Oğlum doğa sevgisini öğretiyorum sen. Bırak o. Nereden buldun o çakıyı?
Okulda arkadaşlar verdi.
Ben Allah kahretmesin ver. Ta okula ne zaman başladın?
Okula bahçesine gidiyorum bir tek, derslere girmiyorum.
Ha. İyi aferin. Aferin. İyi halt ediyorsun. Geri zeka. Ver şu çakıyı da.
Nereden toplayacağım odunları?
Bunu nehre atacağım.
Nehir.
Flush.
Foş. Falalaş.
Ve
Herkes bir su sesi çıkarmaya <laughs> hevesliymiş.
Nereden toplayacağım şimdi ben odunu?
odunun buradan düz git. Sağda İsmail'in yeri var. Ondan Hakim Huxtable amca iki çeki odun istiyor de. O sana odunu verir. Geri zekalı, gir şurada 50 metre ileride kuru odunlar var. Bu oradan gel. Adamı sinirlendiriyor ya.
Tamam Hakim Huxtable amca, tamam.
Sen pek mi dillendin ha?
Ne kadar sıkıcı şey bu doğa. Doğadan nefret ediyorum.
Hadi hadi hadi. Çabuk. Hala duruyor.
İğrenç bir doğa. Her tarafta kuş cıbırtıları.
Her tarafta tıslayan yılanlar. Oo, bravo. Zaman zaman üstümüzden geçen helikopterler. Zaman zaman ufukta beliren bir gökkuşağı. İğrenç bir doğa. O ne? Hey, sen de kimsin o ağaçların arasında?
Abi küçük mübaşir.
Kopil Mübaşir?
Abi küçük mübaşir beni takip et.
Kopil Mübaşir sen nereden çıktın?
Abi beni takip et.
Kopil Mübaşir sen ölmüşsün.
Ben ölmedim be ya.
Nereye gidiyorsun Kopil Mübaşir? Dur.
Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et.
Ama Kopil Mübaşir sana yetişemiyorum.
Beni.
Kopil Mübaşir neredesin? Mağaraya mı girdin yoksa? Kopil Mübaşir.
Beni takip et. <laughs> Küçük mübaşir. Küçük mübaşir. İşte buradayım. Yine al.
Kopil Mübaşir? Neredesin sen?
Ha, Kopil mübaşir. Gel buraya. İşte bu sefer yakaladım seni.
Ama sen bin bir suratın ta kendisisin aksine.
Ya, bin bir surat ne zannettin cicim?
Ama Kopil Mübaşir ölmüştü. Zaten çok mantıklı. Ölü birisinin kılığına girdi. Ne kadar salak.
Çok salaksın.
Ne arıyorsun burada?
Tıpkı Hakim Huxtable gibi.
Bizi ormanda nasıl buldun?
Ormanda Hakim Huxtable'ın cübbesinden buldum. Ona yerleştirdiğim vericiyle buldum.
Hay Allah! Hakim Huxtable'a kaç defa söyledim. O cübbeyi olur olmaz yerlere giymeseydi bugün ormanda bizi bulamazdın.
Yeter! Konuşma artık.
Ne istiyorsun?
Hadi kaçmaya çalışsana. Kaçmaya çalış.
Şuradan kaçayım.
Allah! Heyelan! Erozyon!
Nasıl? Bu topraklar niye dökülüyor üstüme üstüme?
İşte bundan dökülüyor. Senin gibi adamlar yüzünden dökülüyor.
Neden?
Senin gibi ağaçların üzerine çakıyla yazı yazan adamlar ve tabii ki yanlış kesim. <laughs> Keçiler.
Ve inekler yüzünden dökülüyor.
Yani şöyle bir diyebilirim. <laughs> Bir taraftan kumların altına gömülürken orman sevgisinin azlığı ve ağaçlara karşı duyarsızlığımız yüzünden Türkiye çölleşirken ağaçlar olmaması yüzünden, kuruyan ağaçlar yüzünden heyelan ve erozyon gerçekleşiyor ve ben de
Yeter! Seni bilmiş çocuk, seni çenenle baş başa bırakıyorum bu mağarada.
toprakların altına gömülüyorum.
Allah ceza. Ben veremedim cezanı. <laughs> Allah versin. Hoşça kal. Ben şimdi Hakim Huxtable'ın yanına gidiyorum. Onu çok kötü yapacağım. Hoşça kal küçük mübaşir.
Her tarafım toprak oldu.
Heyelan! Erozyon!
Her tarafım toprak oldu. Her tarafım toprak oldu. Keşke ormanları sevseydik. O zaman ben burada kalmazdım. Ama şu andan itibaren ormanları sevmiş olmam beni ne fayda edecek bana yani? Ben bu toprağın altından nasıl çıkacağım? Oy, nefesim de azalıyor. Galiba ben gideceğim.
MyCep'in sunduğu Modern Sabahlar devam ediyor. MyCep'in sunduğu Modern Sabahlar devam ediyor.
En son reklam öncesinde kaldığımız yerden alalım.
Bir sahne öncesinden alalım.
Hı hı.
Yani ben bu kadar şeyin arasında nasıl kalacağım? Nasıl kurtulacağım? Her taraftaki ağaçlar kesilmemiş olsaydı ben de heyelanın altında kalmamışım. Nefes almakta giderek zorlanıyorum. Buradaki oksijen azalıyor. Ne yapacağım ben?
<laughs> Küçük mübaşir! Küçük mübaşir!
Bir surat beni kurtarmak için mi geldin yoksa?
Görebiliyor musun beni delikten?
Küçücük bir delik var ama onu da herhalde nefes almayayım diye kapatırsın bence.
Giderken kapatacağım ama önce sana burada son dakikalarını güzel geçirmen için küçük bir hediye vereceğim.
Bir surat bana gerçekten hediye mi vereceksin?
Kes! Kes! Al şu cep telefonunu! Ve yılan mı oynayacaksın, ne oynayacaksın? Al ne yaparsan yap, al acıyorum sana, pislik!
Ne pis adamsın sen, kötü kalpli misin, iyi kalpli, manyak gibi bir şey olmuşsun. Sen nereye gideceksin?
Şu taşı da şuraya kapattım. Hoşça kal küçük mübaşir! <laughs>
Taşı kapamazsak geri biraz nefes alırdım da taşı kapadı, çok kötü oldu.
Hakim Huxtable'a gidiyorum.
Hayda, nerede kaldı bu küçük mübaşir yahu? Etler hazır, gazozlar hazır, bir türlü mangala başlayamadık.
Hakim Huxtable amca.
Nerede kaldın ulan oğlum?
Ben küçük bir mübaşirim. Benziyorum değil mi? Az önce odun toplamıştım hatırlarsan, işte odunlarla geldim.
İyi yaptın. Ve gelmeseydin. Getir şu odunları, getir.
Hakim Huxtable amca, mangalı yakmadan önce sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne var canım?
Özel.
Söyle yavrum, kulağıma söyle gel. Otur şöyle dizime.
Odun toplamak için ormana gittiğimde ormanı çok sevdim.
Ha. Korktun mu?
Orman çok güzel.
Ormandan
Ormana bayıldım.
Ormandan korktun mu?
Evet, aklıma bir oyun geldi. Bir şaka yani.
Ne şakasıymış bu bakayım.
Kızılderilicilik oynasak ya.
Harika, en sevdiğim oyun. Küçükken hiç oynayamamıştım. Hadi Kızıldericilik oynayalım. Üstelik Kızılderililer doğayı en çok seven insanlardır.
O zaman ben Kızılderiliymişim. Seni de ağaca bağlamışım.
Gel bakalım hadi o zaman.
Sen şimdi burada dur, ben seni güzelce bağlayayım.
Yavaş sıkma. Lan oğlum dur. Lan elimi acıtıyorsun.
Dur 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 dur.
Oğlum yavaş olsana.
Huxtable!
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Şurayı da iyice sıkayım.
Aa, dur. Canımı acıtıyorsun.
Hakim Huxtable, bu sefer ne küçük mübaşir ne sen elimden kaçacaksın.
Lanet olsun, ne yaptın küçük mübaşire?
Küçük mübaşiri kapattım. Biraz sonra köylüler gelecek.
Hayır. Hayır.
Oraya gelecek, daha söylemedim.
Hangi köylüler gelecek, lanet olsun, dağın başındayız.
Dağın başında arazi açmak isteyen köylüler gelecek. Kendilerine tarla yapmak için buraları yakacaklar. Ve tabii ki senin bağlı olduğun ağaç da yanacak. Ve tabii ki sen de.
Hayır, lanet olsun.
Neyin? Ama şimdi gizlenme zamanı. Tabii ki şu mangalı biraz körükleyeyim. Şu etleri de çamura bulayım. <laughs> Ve ormandan kurtulayım. Hoşça kal Huxtable. Hoşça kal küçük mübaşir.
Bir an için ormanı sevmiştim. Ama şimdi ne yapacağımı şaşırdım. Gerçekten de Hakim Huxtable amca çok haklıymış. Keşke ağaçları sevseydik. O zaman heyelan olmazdı ve ben de bu göçükte hapsolmazdım ve hakim... Yani anladınız herhalde.
Giderek nefes almam zorlaşıyor. Ne yapacağım? Bari şu telefonla biraz yılan oynayayım. Burada son dakikalarımı yapayalnız geçirirken. En son rekorum 3000'miş. Bakalım onu aşabilecek miyim?
Ba! Ba! Da!
O da ne?
Ba!
Bir keçi. Ben sevgili dinleyiciler cep telefonunda yılan oynamaya devam edeyim.
Ba! Ba!
Git buradan pis keçi. Defol git. Zaten öleceğim. Meliye meliye canımı sıkma.
Ba!
2700. Belki ölmeden önce puanımı aşabilirim. Yılan oynamaya devam ediyorum yani.
Ba! Küçük Mübaşir, kurtar beni lanet olsun.
İnşallah telefon ederler.
Ah, lanet herif cep telefonumu da aldı. Küçük Mübaşir de yılan oynamayı zaten çok severdi. Bari yavrucak son dakikalarında yılan oynasaydı.
Küçük Mübaşir'e cep telefonumu verdim. Ama Hakim Huxtable'ın cep telefonunu aldığım için daha karlıyım. Çünkü o daha üst model.
Ha,
Sen de. Ha, demek bir umut olarak hala küçük mübaşir arayabilirlerse.
Ha!
Onu da anlamazlarsa. Biraz daha uzun.
Demek ki hala bir umut var. Belki de küçük mübaşir hayatımızı kurtaracak.
2855. Galiba rekor kırmaya hazırım.
Ba!
Ama bir taraftan hala keçi meliyor tepemde. <laughs> Nasıl susturacağımı bilmiyorum.
Ba!
Anam. Telefon çalmaya başladı. Hay Allah. Tam ki ölmeden önce birileriyle konuşacakken onunla da konuşamadık. Tüh.
Ba!
Sus be keçi. Sus be keçi. Zaten son nefesimi vermek üzereyim. Dur bakayım.
Ba!
Rekorum da şey oldu. Sıfırlandı. Baştan başlamalıyım. O zaman keçi.
Ba!
Tamam, keçi olarak anladık.
Ba!
Alo.
Küçük Mübaşir, oynayacağına taklidini yap.
Alo, siz kimsiniz?
Ba!
Ne? Neyin taklidini? Evet. Dışarıdaki keçi sesinden anladığım kadarıyla bir erkek keçi. Belki ben de bir dişi keçi taklidi yaparsam o zaman buradan kurtulmanın yolunu bulurum.
Ba.
Ne?
Ba.
Ne?
Ne? Ba. Ba.
Evet, evet, işte istediğim oluyor. Erkek keçi bana ulaşmak için fidanları yemeye başladı bile. İşte kurtuldum. Yaşasın.
Ba. Ba.
Pis keçi. Pis keçi. Senin için geri döneceğim. Ama önce Hakim Huxtable'a gidip kamp yerinden Hakim Huxtable'ı kurtarmam lazım.
Köylüler.
Hakim Huxtable amca. Hakim Huxtable amca.
Küçük mübaşir.
Merak etme, fenerim yanımda ama nereye tutacağım bilmiyorum. Önce seni çözeyim.
Çöz şu ellerimi ah.
Vaktimiz daralıyor da.
Lanet olsun küçük mübaşir, vaktimiz daralıyor.
Niye vaktimiz daralıyor? Ne oluyor ki?
Zira köylüler ormanda tarla açmak için ormanı yakmaya gelecekler.
Keselim, biçelim, keselim ağaçları. Ağaçları kesmeye geldik.
Ulan kardeş nereye keseceğiz? Hele şu baştan başlıyor.
Yakmaya geldik. O ağacı kesmeyelim.
Ulan ha hayvan dur la.
Yakalım, yakalım, en iyisi yakalım.
Yakak la yakak.
Ateşe verelim. Ha, ha, ha.
Hele hele vay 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 getir la getir.
Durun!
Ne?
Vay.
Bu bebe de ne?
Ben küçük mübaşirim. Ormanlarımız vatanımızın en değerli hazinesi. Ülkemizin akciğerleri. Onları nasıl yakmayı düşünürsünüz? İşte bir gürgen, işte bir kestane. Yıllara meydan okumuş bu ağaçları sadece tarla açmak için nasıl yakmaya gönlünüz kıyıyor?
La bebe.
He ulan.
La bebe yakalım, yakalım.
Ya ya ya
Bebeği de yakalım. Bebeği de yakalım.
yakak la yakak la.
Yakalım bebeği, bu adamı da yakalım.
Durun! Ormanlarımız. Bir ağacın dalında salıncak kurmadınız mı hiç? Ya da
Ha.
Yo he
sıcak bir...
Yo, ha.
yo he la kurmadık.
Tamam, olabilir. Peki sıcak bir yaz gününde bir ağacın gölgesinde dinlenmediniz mi hiç?
Ha. Sıcak yakıyor. Yakalım, yakalım.
Ya.
Bebeği de yakalım. Ha, ha.
La bir dur la bir dur la bir dinleyek la.
Bakın, ben de sizler gibiydim. Ben de ormanlardan nefret eder, her tarafta beton olması isterdim.
He, he.
Ama bugün başıma öyle bir olay geldi ki eğer insanlar ağaçları kesmemiş olsaydı heyelanda falan yani erozyon olmayacaktı ve ben de kurtulmuş olacaktım. Anlatabildim mi?
Ne, yakalım, yakalım.
Bakın.
Bebeği de yakalım. Bunu da yakalım.
Hakim Huxtable amca. Sen de bir şey söylesene, küçücük çocuğu bırakıyorsun.
Arkadaşlar ben Hakim Huxtable.
Hakimi de yakalım.
Bunu da yakalım, yakalım.
Uy hakimi de
Hepsini yakalım.
Ya arkadaşlar sakin olun ya, sakin olun, çocuktur.
yaçalım da.
Bu bacak kadar boyla doğru söylüyor ya. Hala anlamadınız mı?
Hele biz bir yerde yanlış yaptık ama nerede?
Evet, yanlış yaptınız. İşte bir gürgen. Hakim amca, hep gürgen palamut diyorum da bu ağaç ne ağacı?
Küçük mübaşir. Valla ben de bilirim ama.
Yakalım, yakalım, bebeği de yakalım.
Ya bunun da ne olduğunu ben çıkartamadım.
Ağaçları yakalım, bebeği de yakalım, hakimi de yakalım, hepsini
Bir dakika.
Karanlık zaten, hiçbir şey görünmüyor.
yakalım.
Şu fenerin tutsana şu ağaca.
Domates ekeceğiz, domates ekeceğiz.
Bir saniye. Bakın şu ağacın güzelliğine.
Marul ekeceğiz.
Karanlık diye göremiyorsunuz ama şu fenerimi tutunca o ağacın ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz.
Tut.
Bakın.
Yakalım, yakalım.
Dur bir saniye. Fenerimin pili bitmiş galiba derken. İşte bakın ne kadar güzel bir ağaç.
Şakada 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 şakada. Şılap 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 şılap. Foş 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 foş. Şakada şakada. Zambara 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 zumbara.
Amanın hele hele bu ne?
Aa, yakmayalım, yakmayalım,
Yavaş, böyle bir şey olamaz.
Bu insan olamaz, ormanlarımıza cin girmiş.
kaçalım. İnsan olamaz bu kadar, ne bu?
Küçük mübaşir.
Oha!
Bu lanet olsun. Bin bir surat bu.
Yine yakalandım.
Şu köylüleri <laughs> baltasıyla beline bir indireyim hakim amca.
Aa, kaçın! Bebe delirdi! Oo!
Ya bir onlar kaçtı. Bin bir suratı kaçtı.
Onu bir de sen bin bir surat kaçıyor.
Bin bir suratın beline indireyim şunu.
Belime indirmeden kaçayım bari ben.
Nehire doğru gidiyor.
Gidiyorum. Yine elimden kurtuldunuz benim beceriksizliğim yüzünden ama bir sonraki sefer asla kurtulamayacaksınız.
Cicilerim.
Cicilerim de.
Beni de manyak gibi bir şey yaptınız. Cicilerim, hoşça kalın.
Hakim Huxtable amca.
Oh, küçük mübaşir yine kaldık baş başa.
Yine kaldık manyak gibi baş başa.
Oh, bu da güzel bir ders oldu. Umarım doğa sevgisini öğrenmişsindir.
Evet, acı bir derste de olsa ormanlarımızın ne kadar kıymetli olduğunu öğrenmiş oldum Hakim Huxtable amca.
Oh, o kadar karnım aç ki. Allah kahretsin ya.
Ne oldu Hakim Huxtable amca?
Bütün etler çamura batmış. Ne yiyeceğiz biz?
Etimiz kalmamıştı.
Neyimiz kalmamış?
Etimiz kalmamış.
Hiç etimiz kalmamış küçük mübaşir. Ne yiyeceğiz? Sadece gazozla da olmaz ki.
Ben ne yiyeceğimizi çok iyi biliyorum.
Ah.
Bak Hakim Huxtable amca, beni heyelandan kurtaran keçi bu. Gerçi beni heyelandan kurtardı diye onu sevmem gerekir ama ormanlara salınan keçiler fidelerin başını yediği için ondan nefret ediyorum ve kesmek istiyorum.
Çok yerinde bir karar. Zaten üzerimizde de nazar var. Bir kan akıtmak iyi gelecektir. Getir bakalım. Tut şu ayağından ya.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki küçük mübaşir şir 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 şirinlik muskası, küçük mübaşir şir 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 şirketin maskotu, küçük mübaşir şir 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 şirretleşir bazen. Şakalar yapar.
Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Modern Sabahlar.